Arkadaşlar merhaba, umarım hepiniz iyisinizdir. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Benim biraz başım ağrıyor bugün ama sizleri videosuz bırakmamak için video çekmeye karar aldım arkadaşlar. E, birkaç saniye sonra Z P sandığımız açılacak ve şurada adalarımızda olan, daha doğrusu adamda olan iki adayı alacağım. Ardından Doktor T'ye, e, değişik bir şeyler denemeyi düşünüyorum. E, el bombacısıyla saldırmayı düşünüyorum. İş yapıyor mu, yapacak mı? Merak ediyorum açıkçası. Ee, bakalım şu on sekiz saniye dolsun. Bu arada bayağı bir Z P düştüm. bin altı yüz beşlere kadar, beşlere kadar çıkmıştım arkadaşlar ama, e, dün neredeyse sıfır altınım vardı ve, e, baskın üstüne baskın attı. Bakın son bir gündeki baskınları size göstereyim. Bakın bir gün önce başlıyor. bir, iki, üç, burada dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş baskın arkadaşlar. Bir tek günde on beş baskın. Peki bir günde kaç Z P vermiş? E, artı bir Z P, e, artı iki Z P, e, üç Z P, bakalım ondan sonra dört, e, beş, altı, yedi, sekiz, e, arkadaşlar dokuz. Yani on beş baskına artı dokuz Z P vermiş. Bu ne demek oluyor? Eksi altı Z P demek oluyor. Yani tek günde eksi altı madalya birden düşürdü. Z P dediğimiz şey madalya zafer puanı. Yani şurada görmüş olduğunuz puan arkadaşlar. E, bu düşüşle beraber yirmi ikinci sıraya kadar geriledik. Şimdi dört madalyalık yerimiz var. Onu aldıktan sonra on dokuzuncu sıraya Turis'in Arafat'ın, e, e, olduğu yere çıkacağız. Bu arada Turis'in Arafat Mehmet abime de selamlar. Timini biliyorum. Timine gittim yardıma. Hatta bakalım şurada, e, davet varsa. E, evet burada arkadaşlar. Bakın Turis'in Arafat burada. E, bu, bu arkadaşlarımızın, e, operasyonunu da geceliğin on bir civarı gidip yardımcı olabilirsiniz. E, lütfen tozlu Zoka ustaları gitsin. E, çünkü sıralamaya girecek bir tim neredeyse. Yüksek puanlarda yirmi bir bin yedi yüzde. Bakalım mı yirmi bir bin yedi yüz? Evet, yirmi üç bin olsa yüksek, e, puanlardaki timlere girecekler. üç tane tozun basılı, bir saat elli dört dakika var. Hadi gelin şunları bir alalım. O bunun altını iyiymiş. Saldırdık. Ee, bir tane kıskacı var. Mavi heykeli iki tane burada şaheserleri var. Oyunun sesini duymayacaksınız arkadaşlar. Sadece benim sesim gelecek size. Ee, çünkü biliyorsunuz sesi ne yazık ki ayarlayamıyorum telefondan. Buna ek zaten başım da ağrıyor bayağı bir. Ee, affola arkadaşlar. Ee, sizlere inanıyorum ya.
<laughs> Kızmayacağınızı, üzülmeyeceğinizi inanıyorum açıkçası. Dünkü yorumlardan birinde de bir arkadaşımız, e, bir yorum yapmış Dünya Birincisinin videosuna. Adı Mustafa mı demiş, Mehmet mi demiş, seni banlar mı demiş, öyle bir şey yazmış. Şimdi o arkadaşıma sormak isterim, yani ne alaka, kim kimi banlıyor, neden banlıyor ve, e, nasıl banlayabiliyor? Yani bir kişinin lafına göre hesap mı banlarlar arkadaşlar? Yani o arkadaş neden böyle bir şey yazdı? Mustafa kim? Neden beni banlayacakmış? Herhangi bir fikrim yok. Ee, garipsedim. Onu da size buradan söylemek istedim. Garip vallahi arkadaşlar, bilemiyorum Mustafa kim. <laughs> O arkadaşımız da, e, bu videoyu izliyorsa, e, yorumlara yazsın Mustafa kim, niye banlıyor ya da ya zaten banlayamaz, öyle bir şey yapamaz da. Kimmiş, neciymiş, derdi neymiş, onu bir öğrenelim en azından, değil mi? Evet. Burayı aldık bu arada. Zayiat bile vermedik doğru düzgün. dört tane lazerci zayiatı vermişiz. Onu da mayınlara falan vermişizdir büyük ihtimalle. Evet, geri döndük. Şöyle basalım. O altınımız da birikiyor. Doktor kafe. Aa, saldıramıyormuşuz. Neyse. Önce bir Doktor T'ye saldıralım. Ee, ondan sonra kafeye de saldırırız. El bombacısı demiştim. O zaman şöyle yapalım. Buradan birliklerimizi yükleyelim. Evet. Şöyle yapalım. Hepsini el bombacısı yapacağım. Benim bunların, e, leveli bende biraz düşük arkadaşlar. E, ne kadar başarılı olabilecekler bilmiyorum. Hatta önlerine hangi birliği koyayım onu da bilmiyorum. Bir gemi sağlıkçı yaptım. Şöyle enerji içeceği mi alsam acaba ya? Şöyle başlayalım. Zaten birkaç aşama çok kolay olacak. Direkt alabiliriz bunları. Ee, şu patlayan robotlar diye bir, bir prototip var. Şu an sizde de var o. Aha da şu attığım. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Yani siz bu prototipin nasıl kullanıldığını biliyor musunuz? Ee, şöyle tahmin ediyorum. Ancak operasyonlarda falan iş görür. Hani roketler vuracakken şöyle atar adam. Bunlar yapışıyor ya bir süre. En azından bir süre roket buna vurur. Ee, çünkü bakın bunların hasarı yok denecek kadar az. Alamayacaklar. Bir de alıyorlarmış. Şöyle attım dört beş tane. Evet, canları da çok az. Hasarları da çok az ama aldılar. Çünkü burada karargahın canı çok az. Evet.
Güya el bombacısı oynayacaktık. <laughs> E o zaman bunu da el bombacısı oynayalım. Şöyle atalım bunu öne. Şunları çıkaralım. Valla bu birlik çok değişik bir birlik. E, ama şunu size söyleyeyim. Dublex'te kullanılan bir birlik. E, Dublex'te kullanılıyor. Parçacık geldi. İki tane zayiatımız var. O da boom topu vurdu. Soldaki boom, boom topunun yüzünden oldu. Evet, saldır dedim tekrar. Ee, burada da yine zayiat vereceğiz gibi duruyor. Çünkü bu el bombacısı e, keskin nişancının da menziline giriyor. Evet. Çok acayip bir birlik bu ya. <laughs> Canı da çok az. Vuruşu da çok az. Yani e, tamamen gereksiz bir birlik ya arkadaşlar yani. Kullanan var mı ger? Bence kullanan kimse yoktur. Yani şurada bullet'i sarsam, salsam ve hızlandırsam vallahi daha çok iş yapar. <laughs> Oo, bugün güzel güzel ikide iki parçacık. Bir de kristal verirse tadından yenmez. Evet. Devam edelim. Bence alamayacağız. altıncı ve yedinci aşamaları el bombacısı varken biraz zor arkadaşlar. Hızlandırıyorum. Oo, bayağı hasar yedi. Ama Bullet'e iki defa cam bastım. Şuraya bir şok atayım. Bir daha şok attım. Aldık. Aldık aldık. Bunda çıkmadı hiçbir şey. Yine zayiatımız var. Ne kadar altın gidiyor buna? İki tanesi ne kadar gitmiş? yirmi sekiz bin. Pek fazla gitmiyormuş. Bakalım altıncı aşamayı alabilecek miyiz derken büyük sorun direkt çıkışta, e, büyük risk yaratacak binalar var. Evet. Şöyle ki, bu keskin nişancılar bize acayip zayiat yaratır. Onları şokluyorum sürekli. Bullet'e de cam basmayı ihmal etmiyorum. Aldık vallahi. Aldık. Hayret vallahi. Vay, güzel parçacık da geldi. Çok iyi arkadaşlar. Yedinci aşama. Ee, yedinci aşamayı bakalım, şöyle bir gözlülük yapmak istiyorum. Arkadaşlar başım da deli gibi ağrıyor ya. Ee, bu baş ağrısı susuzluktan olabiliyor, uykusuzluktan olabiliyor ve de, e, çok fazla mavi ışığa maruz kalmaktan kaynaklanabiliyor. Ma- mavi ışık dediğim şey bilgisayar ekranı ya da telefon ekranı arkadaşlar. Ee, şu Allah. Bullet'e cam bastım. Anam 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 anam. <laughs> Alabileceğiz mi? Alamama ihtimalimiz var. Bullet ölecek. Hadi cam bastık. Sol tarafa çektim.
Vay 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 vay. Öyle bir adamın bir tanesi diyor ya, vay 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 diye. <laughs> Güzel. Aldık. Güzel güzel. Yine parçacık, yine istihbarat. Çok zayiatımız oldu. Aldığımız altını geri verdik. Oo, aldığımızdan daha fazla verdik. üç yüz otuz dokuz bin değil mi? iki yüz seksen beş bin aldık. üç yüz otuz bin verdik. Ya buradan Mustafa abim videoyu izliyorsa, Mustafa sıfır sekiz, lütfen time davet ediyorum abim. Ee, time gelirsen, tekrar katılırsan bize çok çok sevinirim. Ee, videoyu izleyip bize darılmış, küsmüş olan arkadaşlarımız varsa, e, sizler de gel- gelebilirsiniz time. Ee, ama e, altmış beş level altı olan arkadaşlarımız var. Onları küçük time alalım arkadaşlar. Bu tim, e, çünkü sahipsiz umut ve dubleks açıyor. E, bundan dolayı, e, buraya pek uygun olmuyor altmış beş seviye ve altı arkadaşlarımız. Olur mu? Tamam. Şimdi onu da dedik. Şimdi şurayı bir almaya çalışalım tekrar. Arkadaşlar oraya hiç de gözcülük yapmadım. Bakalım mı? Hadi inşallah çıkmışındır. Çıkmış. Evet. Oo, hadi bakalım. Kaç tane heykeli var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, bina sağlığı heykeli yok. Bina sağlığı heykeli olmadığı için işimiz kolay olacak burada. Şuraya bir şok atayım. Şöyle çıkayım. Şunu da şuradan çıkayım. Şöyle bir şok yumrukları bastım. Sizler de bu şok yumruklarını kullanabilirsiniz. Gerçekten iş yapıyor. Şuraya bir şok. Ay, az daha çekecekti. Derken burada bize şey de vuruyor. Cehennem topu. Evet, şuradaki meşaleyi de patlatacaklar gibi duruyor. Şuraya da bir şok. Her tarafa şok arkadaşlar. Anam, canları ne olmuş bunların? Çok az kalmış. Bir şok yumruğu daha bastım. Erbulut zıpla bakalım. Güzel. Evet, şu arkadaki roketi kitlemesi iyi oldu. O büyük ihtimalle lazercilere vuracaktı arkadaşlar. yüz on enerjimiz var. Ve buradaki mecha tek başına neredeyse indirecek bunu. Gayet iyi vuruyor. Bina sağlığı şaheseri olmadığı için ne kadar çok vuruyor birlikler, görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Bu arkadaşa bir Z P kaybettirdik. Hakkını helal etsin. Evet, böyle bir bug da söz konusu. Tekrar tekrar, e, çıkacak bu karşıma. Sinir bozucu bir şey. Adada alacak başka yer kalmadı arkadaşlar. E, bir milyon altı yüz bin altınımız var. Size şundan bahsedeceğim. E, şimdi depoda Benim mavi muhafızlarım birikiyor. dört beş seferdir e, şaheser üretiyorum. Buz şaheseri. Ama güzel bir heykel, daha doğrusu güzel bir şaheser gelmedi. Güzel bir kalkan ve bir de bina hasarı geldiği zaman e, ya dört maviye ya da beş maviye döneceğim. E, altı da olabilir ve full tozlayacağım. E, bir ay boyuna bu şekilde oynamayı deneyeceğim. Elimde ne kadar toz varsa e, bitireceğim. <laughs> O süreç boyunca bir yedi yüz tane falan toz harcarım diye düşünüyorum. Şimdi bana diyecekler vardır. Senin yüz elli tane tozun var. Ne yedi yüz tozundan bahsediyorsun diye. Arkadaşlar, e, şuradakiler boşa durmuyor. Mesela sadece şurada iki yüz on dokuz tane toz var. Şurada elli dört tane, burada kırk sekiz tane. Yine şunlar. İkisinin toplamı bin. E, burada da üç yüz elli var. bin üç yüz elli, bin dört yüz tane parçacık var. Bunu hesapladıktan sonra da, şu tozları hesapladıktan sonra da toplam yedi yüz civarı bir toz yapıyor zaten. Şu Z P sandığından dokuz tane, e, muhafız kesiti de gelip duruyor. O da her Z P sandığında bir madalya artı, pardon, bir şah kristal artı, e, iki tane şu parçacıktan demektir. Neyse bakalım arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.